5 tek biraz altları yaptım. Şimdi 4 tek biraz alt olan sıradayım. 4 tane tek tek batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sonra bir tane azalt yapıyorum. Sıra boyunca bunu tekrarlıyorum. 4 tek, 3 oldu. 4 tek, 1, azalt, 1, 2, 3, 4 tek, 1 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 azalt. Sıram tamamlandı. Şimdi içerisine ben boru yerleştiriyorum kafasını dik tutabilmesi için. Şu şekilde bir boru. Borumuz 15 santim civarı olabilir. Bakın kalınlığı da şöyle parmağımdan az kalın, su borusu olarak geçiyor bu. Tel de koyabilirsiniz. Teli böyle katlayıp bantlayıp, yani şu forma getirip tel de koyabilirsiniz boru bulamazsanız. Elyafta biraz koyalım şöyle şu kısma. Elyaftan dolduruyorum. Böyle bacaklarımızı da dolduralım. Bacak kısımlarını. Şöyle şu kısma kadar falan dolduralım.
Şu beyaz kısma kadar doldurdum. Sonra bakın boruyu yerleştiriyorum. Etrafını dolduracağım şimdi de. Borunun etrafını doldurmak zor geldi. Ben şimdi gövdeyi dolduruyorum. Gövdeyi doldururken de böyle ortadan sürekli bakın yanlara doğru bastırıyorum. Ortada bir oyuk var şu anda. Yine biraz makasla da keseceğim sona doğru. Yani oyuk olmasa da makasla kesik açabiliriz. Oradan bir açıklık oluşturabiliriz. Size hangisi kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. İster borunun etrafını doldurun. İsterseniz de bu benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Kol kısımlarında da benim biraz elyaf eksiğim vardı. Onu dolduruyorum şimdi. Şu kısımlara çok çok fazla doldurmuyorum. Çok fazla doldurduğum zaman burası böyle havada kalıyor. O yüzden şu kısımlara az koyuyorum. Bakın şöyle makasla kesik atıyorum. Yer açıyorum. Bu kesik sayesinde borum içeride rahat şekilde ilerleyecek. Bir deneyelim bakalım. Olmadı. Biraz daha kesik atarız. Bakın şimdi parmağımla da biraz oydum. Şimdi bunu buraya koydum. Sonra çevire çevire ilerletiyorum. Bakın şöyle şu anda. Evet, kalan kısmı da kafada olacak. Borumun ucu da şurada bir yerde. Şurada bir yerde.
Şimdi bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şimdi sıra boyunca 3 tek bir azaltı yapacağım. Şöyle elyaf gelmeden örmeye dikkat edin. 2 3 3 tek bir azalt. Kamera altında biraz örmesi zor olacak benim için. Bu sırayı 3 tek bir azalt olarak tamamlayalım sıra sonuna kadar. 3 tek bir azaltları bitirdim. Şimdi şu kenarlarda boşluk var. Oralara elyaf dolduruyorum. Elyaf dolgumuzu güzel bir şekilde yapalım. Şu boşlukları da dolduralım. Bu sırada da 2 tek bir azaltı yapacağım sıra boyunca. 2 tane tek tek batıyorum. Sonra bir azalt. Sıra sonuna kadar bunu tekrar ediyorum. 2 tek bir azalt, 2 tek bir azalt olarak ilerliyorum. 2 tek bir azaltları yaptım. Sıra sonuna geldim. Şimdi biraz böyle sağ tarafta kaldı bitiş yeri. Şöyle bir iki sık iğne ileri doğru ilerliyorum. Bir, bakın ikinciyi yaparken de ten rengi ipime geçiyorum. Şimdi şunu şöyle sıkıştıralım. Teline geçti. Evet, bunu iyice sıkıştırıp bağlayalım. Düğümümü attım. Bakın sarı ipimi kesiyorum. Sarı iple bir işim kalmadı. Şimdi arka lobdan batarak 18 sık iğne yapacağım. Şu an zaten 18 sık iğnem var. Bununla batmak biraz zor oluyor. O yüzden elime ince tığ alacağım. Bakın şu şekilde arka lobuna batarak ilmekleri büyük çekin ama ince tığ kullanırsanız. 1 2 ile örmüş büyüklükte olsun. Yani batışlar kolay olsun diye elime aldım. 2 3. Her birine tek tek batıyorum. Şöyle arka tek katına batıyorum. Tişört giymiş görüntüsü vermek için. Evet, arka tek katlarına battım. Bakın ön tek katları şöyle duruyor. Tişörtü giymiş görüntüsü veriyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde batışlarımızı yapalım. BLO lobdan batarak 18 tane sık iğneyi yaptım. Şimdi normal batacağım ilmeklere. Arka ya da ön loba batmayacağım. Normal bir şekilde arkadaşlar. Her birine tek tek batacağım. Sıra boyunca 18 tane sık iğne yapacağım. İki sıra bu şekilde örelim. Bakın normal bir şekilde batıyorum. Şurası toplamda 3 sıra olacak. Şimdi bir sıra arka lobdan batmıştık. 2 sırada normal batacağım. 3 sıra boynumuz olacak. Sık iğnelerimi tamamladım. Sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Dikim için ipi biraz uzun kesebilirsiniz. Yani ya kafada ya da boyunda ipimizi uzun keselim dikim için. Hangisi olduğu fark etmez. Kolay gelsin arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.